Nerede?
Abi.
Ha, bu mu?
Hayır, o değil.
Bu.
Evet.
Merhaba, bugün ben
Evet, abimde sıra. Abim oynuyor.
kendimi küçültmek istiyorum.
Abi niye küçültüyorsun? Niye saklanıyorsun? İnsanlardan.
Niloya, Niloya, come to
Burada Gihun gibi ol abi. Bebek olursa en sonunda bebeği bırak ve
Hala.
atla aşağıya. Tamam mı? <laughs>
Hadi bakalım. Ölürsem video bitecek bu arada.
Evet, bende de öyle olmuştu.
Hadi gir. Bu ne?
Cam. Cam yeri. Evet.
Green light. Bu şey.
Evet.
İp atlamacı.
Abi bir de sana şey geliyormuş.
Halat çekmece.
Şemsiye.
Class. Squid Game.
Koş bakalım bir.
Koş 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 koş. Yaş Grey.
Fotoğraf kendi kendine çekir. Evet, çekti.
Koşun koşun, adam yok edeceğiz daha.
<laughs> Abi yeni modlardan sana bir şey diyeyim. Bir de yeni modlardan şey de var. Silah. Silah savaşı.
Green light.
Kız gitti, kız gitti. Kız öldü. Kız vallahi gitti. Abi.
Green light.
Abi çek, çek, çek parmağını.
Green light.
Evet, böyle oyna.
Red light. Green light.
Abi kırmızı çıkmıştı. Video bitiyor.
Green light. Yok yok.
Abim de bir tane.
Tekrar deneyeyim, tekrar.
Tamam, abimde bir can daha var. Ben çok şimdi oynuyorum.
Çok erken bitti ama.
Evet abi, dur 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 dur.
Tekrar deneyeyim.
Devam et. Tamam mı orada?
Geleceğim birazdan yeni. Evet, devam ettik. Ediyoruz. Tekrar deneyeceğim.
Abimin burada iki canı var.
Tıkı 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 tıkı. Ya.
Abi.
Kim bunlar ne?
Parayı harcama, parayı harcama. Frontman olacak.
Tıt. Tırırırırırıt. Başlasın, geleceğim. Evet, başlıyoruz. Hazırsanız. Çok heyecanlı.
<laughs>
Haydi bakalım.
Abi. <laughs> Lan şu yüzünü çek.
Tamam tamam. Camcı. Tamam tamam. Camcı.
Camcımız bulmuş.
Tamam tamam.
Ana şey. Ne?
Fotoğraf çekmeye gidiyorum.
Abi. Hayvan ol.
Çektim.
Çektin çek.
Çek kardeşim benim.
Koş be koş. Başladılar ki. Ana camcımız. Yardımcı. Ya bir kere biz camcı olsaydık ne olurdu? <laughs>
Bekliyorum. 4 saniye nedir birader ya? Çok az kaldı.
Abi elini çek.
Çek kardeşim benim.
Abi hadi başlayabilirsin. Abi çek çek. <laughs>
Abdullah. Bitti. Jingo gidi ne bu? Çek kardeşim benim. Sen adın ne bakayım? Gel lan buraya. Gel lan. Duymuyor mu beni? Dur yukarıya çıkıp seninle bir konuşmak gerek. Lan ölü var burada.
Ölü mü? <laughs> Kesin kırmızı ışın çıkmıştı ve ölmüş burada.
Lan bunlar nerede diğerleri? Çek kardeşim benim.
Demiyor. Abi X'e bak.
X'e basın kardeşlerim.
16.
Öf ya.
Buradan kurtulmak istiyorum.
Açıl hadi be kardeş.
Ya bir X'e versene ne olur. O 100 numara burada hak etmişti şeyi.
Çek kardeşim benim. Aha geldik.
Aha.
Bismillah.
Abi bu kolay. Bu kolay. Ben bunu oynuyorum.
Allah ayva yedik.
Zorlandığım bir yer olursa bana. Tamam mı? Kesinlikle. <laughs> Kız ekibi. Abi kız ekibindensin.
Tamam. Bir şey olmaz oğlum. Çekin kardeş.
Abi ilk oyun kız işi.
Lan yürü git.
Bence çok kolay. Ben beşinciyi yapabilirim. Bu oyun.
Ben bunu yaparım. Ha.
Yapamazsın, çok kolay.
Bu ne lan?
Zor.
Bu ne?
Top.
Ben bunu nasıl sektireceğim?
Abi üstüne çıkacağım 5 numarayı.
Oğlum ne oluyor?
Ne oluyor ki?
Kimde? Aha. Aha, yaptık.
Aha. Hadi kız yaparsın.
Hayır.
Hayır oğlum. Dur.
Video bitmek üzere.
Hayır abi 90'da bitmiyor. 15'te bitirmen lazım.
En son ben yapacağım.
16'ya geçmemesi gerek olmaz. 16'yı geçerse videoyu yayınlayamayız.
Abdullah ben yapamazsam sen yaparsın, tamam.
Aha, ben çok kolay yapabiliyorum.
Şeyi tamam, taş sektirme.
Taş sektirme değil ki top.
Sektiriyorsun hani.
O top, evet top. Top yapmış. Hadi bakalım. Yemek atalım. Abi. Abi ver. Abi ben yapayım. Aa, aa.
Yaptık.
Ben yaptım ben. Sen yapmadın.
Kardeşim benim. Bitti.
Abi parkuru yapmak istiyor musun? Ben yap ona.
Nerede parkur?
Abi orada değil.
Nerede?
Burada. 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 Burada.
Bu mu?
Aha, bu.
Bu ne kardeşim ben? O.
Parkur. Parkur ustasıysan bunu yap. <laughs> Ben yapmıştım. Evet, burada bitiyor. Çok kolay bir parkur.
Bu ne lan? Kardeşim benim. Sakın ettim. Lütfen. <gasps> Nerede bitiyor?
Ben onu görmedim.
Aa, ayağım kırıldı. Atlasana be kardeşim. Tuna ne oluyor?
Abi, dur.
Hı.
Dur abi. Abi dur ver. Ver sen.
Bitti oyun, bitti. Bitti. Niloya Niloya geçti.
Hayır! İp atlamaya geçeceğiz.
Evet, ip ip ip.
İki oyuncu ölmüş. Bu ne lan? Lan herkes beşli takım oluyor. Lan gelin, hayır deyin.
Hayır deyin, hayır hayır. <laughs> De niye devam diyorsunuz?
Sizin ben gelmişinizi geçmişinizi.
Camcı bile evet diyor.
Merdivenlerden bir sonraki oyuna geç.
Abi camcı bile evet diyor be.
Lan burada değilmiş.
Abi oradan gidince. Oradan geçer. Abi şartına bakabilir misin? Ah.
14.
14.
Birazdan zaten ben şu an ölürüm.
Evet sen eyvah diye.
Eyvah. Tufan.
Eyvah Tufan.
<gasps> Şerefsiz.
Abi açabilirsin.
Nasılsın?
Müziği takipçiler de duysun. Abi sen 14 saniye git. Sonra. Abi hareket etme. Öyle yap.
Başka mı? Gidelim.
Başla git.
<laughs>
Hayır, video bitiyor. Video ve bitti.